Şimdi bu soru biraz daha e, dikkatli okunması gereken sorulardan bir tanesi. Bir tane taşımız var. Bu taşı hamleler yaptıra yaptıra ilerletmemizi istiyor. beş tane oyuncu var. Şimdi birinci oyuncu birinci oyuncu e, bir sola götürecek ve iki yukarı hamle yapacak. İkinci oyuncu üç kez sola ilerletecek, e, dört kez yukarı ilerletecek. Üçüncü oyuncu beş sol, altı yukarı. Sonra dördüncü oyuncu yedi sol, sekiz yukarı hamle yaptıracak. Beşinci oyuncu ise son hamlesini yaptığı zaman dokuz kez sola ilerletecek, on kez ise yukarı çıkartacak. Şimdi şöyle bir kutucuk varsayıyorum. Bunun en sağ alt köşesinde bulunan bir birim kareyi ilerletmemi istiyor. Toplamda kaç kez sola gidecek, toplamda kaç kez yukarı gidecek? Bunu hesaplamamız lazım. bir, dokuza topladım on. üç, yedi ile topladım on. beş daha toplamda yirmi beş kez sola ilerleyecek. iki, sekize topladım on. dört, altı ile topladım on. Sonra on ile topladım otuz kez de yukarı hamle yapılması gerekiyor. Yani buradaki hamle e, yapılacak olan taş yirmi beş kez sağa ilerleyecek, otuz kez de yukarı çıkacak. Toplamda o zaman yirmi altı sağa sola şeklinde hareket yapması için en az kapasitede e, dikdörtgenden oluşması lazım. Yukarı ise otuz hamle yapacağından ve kendisini de hesaba katarsak toplamda otuz bir kez hamle olmuş olacak. Yani otuz bir yükseklik, yüksekliğe sahip olması gerekiyor. Şimdi gerekli olan e, dikdörtgenimiz bu otuz bir ile yirmi altının çarpımından oluşması gerekiyor. altı ile biri çarptık altı, altı ile üçü çarptık on sekiz. iki ile otuz biri çarptığımız zaman hemen hızlıca yazıyorum altmış iki. Taraf tarafa topluyorum. altı, sıfır, bir elde kalmış olacak sekiz. Yani toplamda oluşacak olan dikdörtgenimiz en azından, yani beş kişi olduğu için en azından sekiz yüz altı tane birim kareden oluşması gerekiyor.